Akıllı telefon dünyasında rekabet artıyor. Hem de öyle böyle değil. Daha önce olmadığı kadar hızlı, daha önce olmadığı kadar agresif. Bunun sebebi de Huawei. Çünkü telefon dünyasında zirveye giderken Amerikan ambargosuna maruz kalmış kısıtlamalar başlamıştı. Huawei'in mevcut durumu itibariyle pozisyonunu koruması pek kolay, pek mümkün görünmüyor. İşte bundan dolayı diğer markalar Huawei'in payını kapabilmek adına adeta savaşa girmiş durumda. Mevcut tablo itibariyle yani markaların güncel durumuna bakıldığı zaman en azından şimdilik, en azından duyurusu yapılan modeller çerçevesinde en istekli, en heyecanlı markanın Xiaomi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü resmi duyurusu yeni yapılan Mi 11 Ultra sahip olduğu özelliklerle gerçekten heyecan vereceğim. Ezber bozan detayları var. Belli ki Xiaomi ARGE tarafına ciddi yatırım yapmış. Peki Mi 11 Ultra neden önemli? Niye heyecan verici? Hadi gelin hep birlikte detaylara geçelim. For Güçlü özelliklere sahip olan Mi 11 Ultra önden bakıldığı zaman Mi 11 ailesinin diğer modelleriyle büyük oranda benzerlik gösteriyor. Dört taraftan kavisli ekran ve sol tarafa konuşulan ön kamera deliği ile ayırt etmesi pek kolay değil. Ancak şeytan ayrıntıda gizlidir misali tasarım seviyesindeki ilk büyük fark kullanılan materyalle çıkıyor karşımıza. Telefonda seramik kullanımına öncülük eden ve ciddi yatırımları bulunan Xiaomi, siyah ve beyaz iki farklı rengi bulunan Mi 11 Ultra'dan gövde materyali olarak seramik kullanmış. Bununla da yetinmeyen şirket Mi 11 Ultra'nın mermer desenli özel bir versiyonu da yapmış. Madem seramik dedik şimdi isterseniz telefonun ölçülerine bakalım. Mi 11 Ultra 234 gramlık ağırlığa ve 8.38 milimlik kalınlığa sahip kıyaslama yapmam gerekirse Apple'ın iPhone 12 Pro Max modelinden 1 milim daha kalın ve 6 gram daha ağır. Ancak Mi 11 Ultra'nın daha büyük ekrana, daha büyük pile ve daha fazla özelliğe sahip olduğunu unutmamak gerekiyor. Android dünyasıyla kıyasladığım zamansa en büyük rakibi olan Galaxy S21 Ultra'dan versiyonuna göre 5 ya da 7 gram daha ağır ancak yarım mm milimetre daha ince. Kaldı ki her iki modelde gerek ekran büyüklüğü gerekse de pil kapasitesi anlamında benzer özelliklere sahip. IP68 sertifikasına sahip olan yani bir bu 5 metre derinlikte 30 dakika boyunca su mukavemeti gösterebilen telefon bu açıdan Xiaomi adına kilometre taşı. Çünkü Xiaomi IP68 sertifikasını ilk defa Mi 11 Ultra ile kullanıyor. Hazır dayanımdan bahsetmişken telefonun ekranı Gorilla Glass Victus ile geliyor. Yani Gorilla Glass'ın sahip olduğu en yeni ve en güçlü koruma teknolojisi. Biz Gorilla Glass Victus'u daha önce S21 Ultra'da da görmüştük. Telefonun arka tarafına geçelim. Buradaki en büyük yenilik üst kısımdaki devasa kamera departmanı. Telefonu henüz kullanma şansım olmadı ancak görüntüler anladığım kadarıyla kamera çıkıntısı en yüksek telefon olabilir Mi 11 Ultra. Evet muhtemelen kılıf yardımı ile kamera çıkıntısı belli oranda aşılabilir. Ancak düz bir zeminde dengesiz duracaktır. Hatta tek elle kullanımda uzun süreli kullanımlarda ağırlık dağılımına bağlı olarak bir miktar yorgunluk yaratması da beklenebilir. Ancak tüm bunlara rağmen Xiaomi'nin bu tasarımda haklı sebepleri var. Çünkü Mi 11 Ultra hem modern bir telefonda kullanılan en büyük kamera sensörüne sahip hem de Meizu Pro 7 serisi gibi bazı telefonlarda gördüğümüz ikinci bir ekranla geliyor arkadaşlar tarafında. İlerleyen dakikalarda her iki özellikten de bolca bahsedeceğim. Ama şimdi isterseniz telefon ekranıyla videomuza devam edelim. <laughs> Xiaomi pek çok rakibinden farklı olarak amiral gemisi telefon modellerinde 2K ekrana belki de en geç geçen marka oldu. Ama bir geçti, bir geçti. Neden mi? Bakın şöyle anlatayım. Mi 11 ailesi ekran kalitesi anlamında çıtayı yükseltiyor ve Xiaomi ilk defa bu kadar rekabetçi ve iddialı bir noktaya taşıyor. Mi 11 Ultra'da kullanılan 6.81 inç boyutunda ve 3200 x 1440 piksel çözünürlük AMOLED ekran 120 Hz yenileme hızını destekliyor ve adaptif senkronizasyonla yenileme hızını 30 Hz ile 120 Hz arasında dinamik dinamik olarak ayarlayabiliyor. Dokunmatik örneklemi hızı 480 Hz olan telefon sadece performans değil, renk üretiminde de iddialı. DCI-P3 renk gamutunun %100'ünü karşılayabilen ekran, E4 renk kalibrasyonu ile geliyor ve tipik olarak 900 nit seviyesindeki parlaklığını HVM dediğimiz en yüksek parlaklık modu çerçevesinde 1700 nit'e kadar çıkartabiliyor. Yani ister kapalı ortamda isterseniz de güneşli bir açık hava kullanımında kullanıcısını yormayacak bir ekrana bakıyoruz hep birlikte. Otomatik kontrol ilişkin yani otomatik parlaklık, otomatik karanlık modu ve otomatik güneş ışığı gibi özelliklerde baştan aşağı algoritma güncellemesi alan ekran HDR10 Plus dışında bu seviye bir telefon için doğal bir vision desteğiyle getiriyor. Yani uyumlu içeriklerde görsel şölen yaşatmaya hazır bir ekrana bakıyoruz. MEMC yani Motion Estimation, Motion Compensation özelliği ile düşük hızlı videoları yükseltme gibi bir fonksiyonda bulunan Mi 11 Ultra tahmin edilebileceği üzere ekrandan parmak izi okuyor, üstelik aynı sensörü kullanarak nabzınızı da ölçebiliyor. Kısacası 1 milyardan fazla renk üretebilen, uyarlanabilir yenileme hızını destekleyen göz alıcı bir ekranla geliyor Mi 11 Ultra. Ekran kısmını sonlandırmadan önce bu telefonun alameti farikası olan ikinci ekrana da bakalım. Yani arkadaki küçük ekrana. 1.1 inç boyutunda ve 126x294 piksel çözünürlüğünde olan ekran AMOLED panel kullanıyor. Eğer bu bir tesadüf değilse Mi 11 Ultra'nın arkasındaki ikinci ekran Mi Band 5 akıllı bilekliğin ekranıyla aynı ekran. Zira boyut ve çözünürlük birebir uyuyor. Süper güç tasarımı sahip olan bu ekran sürekli açık ekran özelliğiyle kullanılabiliyor, bildirimleri gösterebiliyor, müzik kontrolüne izin veriyor ve arka kamerayla selfie çekmek isteyenler için aynı zamanda ayna vazifesi görüyor. Xiaomi Aruy seviyesindeki dokunuşlarla ikinci ekrana bir miktar müdahale imkanı tanıyor. Yani arz ettiğiniz herhangi bir fotoğrafı oraya atayabiliyorsunuz. Dediğim gibi daha önce Meizu Pro 7 serisi telefonlarda kullandığım bir özellik de bu. Yüksek kalitede selfie çekmek isteyenler için oldukça işlevsel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Hatta bu açıdan belki de dünyanın en iyi selfie fotoğraflarını Mi 11 Ultra çekecek. Çünkü ikinci ekran bu konuda yardımcı oluyor ve telefonun ana kamera sistemi gerçekten çok iddialı geliyor. Hiç merak etmeyin, birazdan kameraya geçeceğiz. Performans tarafına bakalım. Aslında en az konuşmamız gereken kısım burası. Çünkü Mi 11 Ultra bugün bir Android telefonda kullanılabilecek en iyi işlemciyle. Yani Snapdragon 888 ile geliyor. Henüz resmi olarak Türkiye'ye gelmiş olmasa da Snapdragon 888'i şöyle özetleyebilirim. Cortex X1 tabanlı en yüksek performans çekirdeği 2840 MHz'de. Cortex A78 tabanlı 3 tane performans çekirdeği 2420 MHz'de. Ve Cortex A55 tabanlı 4 tane verimlilik çekirdeği ise 1800 MHz'de çalışıyor. Çalışıyor. Platformun GPU'su olan Adreno 660 grafik birimi ise 840 MHz'e görev yapıyor. Yüksek performanslı bir işlemciden bahsediyoruz. Dolayısıyla onun bellek tarafında iyi beslenmesi yüksek band genişliğe desteklenmesi gerekiyor. Bu bağlamda da Mi 11 Ultra yüksek performansa sahip olan Low Power DDR5 belleklerle geliyor. Telefonun tüm konfigürasyonlarında 12 GB bellek kullanılıyor. Şimdi performanstan bahsediyoruz ya aslında şu konunun altını çizmem gerekiyor. Ne diyoruz? Snapdragon 888 yani Qualcomm'un en hızlı platformu. Ancak bu platform Xiaomi'ye özgü değil. Oppo'da kullanıyor, Vivo'da kullanıyor, OnePlus'da kullanıyor, Samsung'da kullanıyor. Aklınıza gelecek tüm markalarda bu platform var bir şekilde. Dolayısıyla performans farkı oluşturabilmek için bazı başka değişikliklere ihtiyaç var. Xiaomi bu bağlamda soğutma sistemi üzerine duruyor. Çünkü sürdürülebilir performansı en yüksek seviyede tutabilmek için iyi bir soğutma sistemi ihtiyaç var. Neden? Bugün Snapdragon 888 gibi platformlar çılgın performans sunuyor ve bunu incecik kasalarda yapmaya çalışıyor. Böylesi bir kasa içerisinde üreticilerin aslında sağlayabildiği maksimum performans 5-6 watt civarında ısıl tasarım gücüne denk gelen performans. Daha fazlası için gerçekten çok iyi bir soğutma sistemi ihtiyaç var. Ve Xiaomi diyor ki yaptığım ARGE çalışmaları sayesinde yeni bir soğutma sistemi kullandım ve bu sistem çok daha etkin ve çok daha verimli bir şekilde çalışabiliyor. Peki nasıl bir sistem bu? Gelin detaylarından bahsedeyim. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Mi 11 Ultra'nın iç kısmında büyük bir ısı dağıtıcı blok var. Ancak Xiaomi'nin asıl esprisi burada değil. Xiaomi diyor ki bu blokla birlikte buhar kazanı mantığını baz alan bu blokla birlikte yeni bir faz değişken materyal kullanmaya başladı. Faz değişken demek şu demek. Isıyı kontrol edebilmek için kullanılan materyal duruma göre katı, sıvı ya da buhar yani gaz halinde olabiliyor. Yani sistem ısınmaya başladıkça en sıcak noktada bu materyal önce sıvı hale geçiyor. Daha sonra da buharlaşarak en soğuk noktaya gidiyor. Orada tekrar yoğunlaşarak diğer tarafa dönüyor. Ve bu sıkıl içerisinde soğutma performansı arttırılmış oluyor. Xiaomi'nin iddiasına göre üst seviye telefonlarda gördüğümüz artık standart olarak kabul edilen bakır grafen soğutucu tasarımlarına kıyasla bu sistemde termal iletkenlik %100 artmış durumda. Kağıt üzerinde son derece güçlü bir performans gibi görünüyor. Ancak gerçek dünya koşullarında da test etmem gerekiyor. Çünkü bazen böylesine afili soğutucu sistemler istenilen başarımı gösterebiliyor. Zira incecik telefonlarda yüksek performanstan bahsediyoruz. Buradaki 5-6 altlık termal bütçeyi kontrol etmek tutmak kimi zaman pek mümkün olmayabiliyor. Dolayısıyla telefon geldiği zaman bu konuya özel bir hassasiyet göstereceğim ama kağıt üzerinde göz alıcı durduğunu, heyecan verici olduğunu da söylemem gerekiyor. Performanstan bahsederken depolama çipini es geçmek olmaz. Mi 11 Ultra UFS 3.1 standartına depolama çipi kullanıyor. Aynı diğer rakiplerinde olduğu gibi. Ancak merak ettiğim konu şu. Xiaomi oyun telefonu olan Black Shark 4 Pro modelinde depolamaya özel bazı optimizasyonlar yapmıştım. Performansı üst seviye amiral gemilerinin çoğundan daha iyiydi. Şirketin en pahalı telefonu olarak en azından şu anki en pahalı telefonu olarak Mi 11 Ultra modelinde bu optimizasyon var mı? Bundan emin değilim. Artık piyasaya çıktığı zaman göreceğiz. Ama her UFS 3.1 depolama çipiyle zaten son derece hızlı olacaktır. Gerek okuma performansında gerekse de yazma performansında. Evet bu telefonun en büyük özelliğine kamera kısmına geçelim. Çünkü Xiaomi Mi 11 Ultra'yı adeta bir kamera telefonu olarak konuşlandırıyor. Peki neden böyle yapıyor? Şimdi detaylar. Xiaomi Mi 11 Ultra tam bir kamera telefonu. Hatta bu yüzden Xiaomi ilginç bir şey yaptı ve kamera ile ilgili sunumun büyük bir bölümünde Mi 11 Ultra'yı diğer telefonlarda değil. Birinci boyutuna sensöre sahip olan kompakt kameraların en iyisi diyebileceğimiz Sony RX100 Mark 7 ile kıyasladı. Bence bazı kıyaslamalar, bazı karşılaştırmalar sadece şovdan ibaretti. Çünkü standart kameralarla kıyaslandığı zaman akıllı telefonlar adeta bir beyne sahip. Computational Photography dediğimiz işlemsel fotoğraflama, görüntüleme konusunda yapay zeka destekli donanımlarla dinamik müdahalelerde bulunabiliyor fotoğrafa ve görüntüyü zenginleştirebiliyor, görüntüyü geliştirebiliyor. Ama her halükarda bu kıyaslamanın yapılması önemli çünkü Xiaomi kendisine ne derece güvendiğini gösteriyor bence. Teknik detaylara geçmeden önce bir bilgi daha vereyim. Mi 11 Ultra, Deuxo kamera listesine 143 puan ile zirveden giriş yaptı. Uzun süredir lider olan Huawei Mate 40 Pro'yu geçmiş oldu. Benim için bir gösterge değil ama meraklısı için paylaşmış oldum. Gelelim teknik kadroya. Mi 11 Ultra'nın en güçlü kamera özelliği sahip olduğu yeni nesil sensör. Samsung'un Xiaomi işbirliğiyle geliştirdiği 50 megapiksel GN2 sensörü modern bir telefonu kullanılan en büyük kamera sensörü. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada çok hassas bir nokta var. Bakın ne dedim? Modern bir telefon. Modern ifadesinin altını çizmek istiyorum çünkü bu büyüklükteki bir kamera sensörünü telefon dünyasında ilk defa görmüyoruz. 9 sene önce Nokia tarafından piyasaya sürülen Nokia PureView 808 telefon modelinde 1 bölü 1.2 inç boyutunda 1.4 mikron piksellerden oluşan kamera sensörü kullanılıyordu. Mi 11 Ultra'nın sahip olduğu GN2 sensörü ile Nokia PureView 808'in sahip olduğu kamera sensörünün boyutu ve piksellerin büyüklüğü aynı. Dolayısıyla Mi 11 Ultra modern, yeni nesil bir telefondaki en büyük kamera sensörüne sahip. Ancak bu büyüklükte, bu boyutta bir sensörü kullanan ilk telefon olduğunu söylemek Nokia'ya haksızlık olur. Ben bu haksızlığı yapmayacağım. Söyleyenlere de bu bilgiyi hatırlatmanıza fayda olduğunu düşünüyorum. Benzerlik gösteren bir başka detay daha var. 9 yıl arayla piyasaya çıkan iki telefondan bahsediyorum. Mi 11 Ultra günümüzün teknoloji sayesinde çok daha büyük, daha şık ve daha ince bir telefon. Ama arka kısımlara bakıldığı zaman PureView 808'in kamera bölümündeki tasarım diliyle ile Mi 11 Ultra'nın kamera bölümündeki tasarım dili büyük oranda benzerlik gösteriyor. Belki de Xiaomi Mi 11 Ultra'yı geliştirirken PureView 808 modelinden ilham almış olabilir. Zaten kamera departmanı ile ilgili ekibi büyütürken eski Nokia çalışanlarının bir kısmını Xiaomi'ye geçtiği söyleniyordu. Kim bilir belki de Piru 108'e çalışan bir kısım mühendisin aklına gelmiştir budur. Ama her halükarda 9 yıl arayla piyasaya çıkan iki telefon arasında böylesi benzer noktalar var. Buradan Nokia'yı tebrik etmek gerekiyor. Tam 9 sene önce bugün en iyisi diyebileceğimiz telefonda kullanılan kamera sensörünün büyüklüğünü yakalamış, yakalamakla kalmamış bir de telefonda kullanmış. Keşke o günkü Nokia, o günkü Nokia felsefesi Android dünyası devam etse ve yaptığı telefonlara aynı zamanda en güçlü donanımları koysaydı. Ama bazı şeyler keşkelerle olmuyor. Zamanın ruhunu yakalamak gerekiyor ve Nokia o dönemde zaman ruhunu yakalayamadı ne yazık Neyse konumuza geri dönelim çünkü Mi 11 Ultra'nın kamera tarafında anlatılacak çok fazla detay var. Samsung benzeri bir yaklaşımla en yeni telefonlarında 108 megapiksellik kamera sensörünü kullanan Xiaomi Mi 11 Ultra ile birlikte bundan vazgeçiyor ve stratejisini daha yüksek çözünürlük değil daha büyük sensör üzerine kurguluyor. Üstelik 50 megapiksel yerine 12.5 megapiksel görüntüler çekmeye karar verirseniz 4'ü bir arada piksel bindirme yöntemiyle 2.8 mikronluk devasa piksel büyüklüğüne ulaşarak düşük ışık hassasiyetini arttırabiliyorsunuz. Mi 11 Ultra yeni sensörü sayesinde Dual Pixel Pro netleme teknolojisine de sahip. Daha fazla sayıda pikselin faz değişimine bağlı netleme için kullandığı sistemin Pro versiyonunda sadece yatayda değil dikeydeki değişim de hesaplanıyor ve herhangi bir obje için en ideal netlemenin yapılması hedefleniyor. ISO ve HDR yetenekleri ciddi şekilde geliştirilen GN2 sensörü ile Mi 11 Ultra en büyük rakibi olan Galaxy S21 Ultra'yı yine bir Samsung teknolojisiyle vurmayı hedefliyor. Bu arada beklendiği şekilde 8K video kaydı da yapabilen kamera da OIS yani optik görüntü sabitleme sisteminde bulunuyor. Son bir not olarak şunu söyleyeyim. Sensör çok büyük olduğu için Xiaomi mesaisinin önemli bir kısmını lens sisteminde optik yapıda harcamak zorunda kalmış. Açıklanan bilgiler çerçevesinde Mi 11 Ultra'nın ana kamerası f1.95 diyaframla geliyor. 120x yakınlaştırma yapabilen Mi 11 Ultra'nın 5x optik ve 10x hibrit zoom imkanı tanıyan telefoto kamerası Sony'nin 48 megapiksellik IMX586 sensörünü kullanıyor. 1 bölü 2 inç boyutundaki sensör 0.8 mikronluk piksellerden oluşuyor. Üçlü kamera sisteminin son parçası olan ultra geniş kamerada telefoto kamerada olduğu gibi 48 megapiksellik Sony e IMX586 sensörünü kullanıyor. Ancak telefoto kameradan farklı olarak f4.1 yerine f2.2 diyaframla geliyor ve 128 derece gibi oldukça geniş bir görüntü elde ediyor. Yalnız ilginç bir detay daha var. Çözünürlük olarak yani teknik anlamda aslında hepsi müsaade etse bile Xiaomi'nin yapıp yapmayacağım merak edilen bir konudan bahsedeceğim. O da 8K video yeteneği. Evet Mi 11 Ultra'nın arka taraftaki kameraların tamamı 8K video kaydı gerçekleştirebiliyor. Çok büyük bir kırılma mı? Hayır değil ama böyle bir özelliğin olması bence güzel. Bu arada 8K demişken telefonun ana kamerası 8K'da HDR10, 4K'da ise gerek 30 FPS'de gerekse de 60 fps için HDR10 Plus video kaydı gerçekleştirebiliyor. Mi 11 Ultra'nın ön kamerası ise arka sistem uyum sağlamakta zorlanıyor. 20 megapiksel kameranın çok uçar kaçar bir özelliği bulunmuyor. Video tarafında da full HD video kaydı yapıyor. Keşke buradaki video kayıt özelliği 4K'ya çıkartılabilir Sevmiş. Mi 11 Ultra'nın arka kamera sisteminde 3 boyutlu derinlik algılaması için DTOF adı verilen yeni bir sensör kullanılıyor. Direct Time of Flight dediğimiz bu sistem şu ana kadar kullanılan eTOF çözümlerine kıyasla arttırılmış gerçekliğe çok daha uygun. Üstelik ortamdaki ışık değişkenlerinden daha az etkileniyor ve daha az enerji tüketiyor. Evet eTOF sistemler 3 boyutlu modelleme için biraz daha yüksek çözünürlük verebiliyor. Ancak DTOF sensörün toplam paketteki avantajı daha yüksek ve bundan dolayı başka markaların da yıl içerisinde bu sensörü kullanması bekleniyor. Xiaomi'nin paylaştığı kamera örnekleri gerek fotoğraf gerekse de video tarafında gerçekten heyecan verici. Ama bir telefonu kullanmadan önce başkalarının kaydettiği görüntüler üzerinden kamera değerlendirmesi yapmak kimi zaman yanıltıcı olabilir. Mi 11 Ultra'nın öne çıktığı bir başka alansa batarya teknolojisi. 5000 mAh kapasiteli pile sahip olan telefon, batarya kapasitesi anlamında çok özel bir noktada yer almasa da pilin kimyasal özellikleri anlamında değişime gidiyor ve nano ölçekli eklenen silikon materyaller sayesinde negatif elektrotların gram kapasitesi 10 kata kadar arttırılmış oluyor. Silikon-oksijen anotada verilen teknoloji sayesinde bataryanın hem daha hızlı şarj olması hem de mümkün olduğu kadar ince kalması sağlanıyor. Böylece daha kompakt batarya ile daha yüksek kapasite, daha daha hızlı şarj ve daha önce telefonların önüne açılmış oluyor. Ha bu özellik ve eklenen hızlı şarj ile birlikte telefonun pil sağlığı ne derece gidecek bunu artık uzun süreli kullanımlardan sonra görmeye başlayacağız. Hazır şarjdan bahsetmişken hızına da bakalım. Xiaomi Mi 11 Ultra hem kablolu hem de kablosuz olarak 67 wattlık hızlı şarj yeteneğine sahip. Bu gerçekten güzel. Hatta şirketin verdiği resmi bilgiye göre telefon tamam boş olan pilini 36 dakikada %100 doluluk seviyesine getirebiliyor. Tüm bunlara ek olarak Mi 11 Ultra kablosuz ters şarj özelliğine de sahip. Yani kablosuz olarak şarj edilebilen bir başka telefona sahipseniz Mi 11 Ultra ile tokuşturarak 10 Watt seviyesinde bir hızla şarj edebiliyorsunuz. Tüm bunlardan sonra biraz da diğer detaylardan bahsedeyim. Bir Xiaomi klasiği olarak Kızılötesi sensörün korunduğu telefondan önemli bir yenilik olarak Wi-Fi 6E teknolojisi destekleniyor. Eğer uyumlu bir modeme sahipseniz uygun koşullarda genel deneyim yükselecek gibi görünüyor. Aynı zamanda Bluetooth 5.2, yüksek tanımlı ses kodeki, 5G desteği, NFC ve kamera tarafındaki çok sayıda yazılım özelliği göz ardı edilmemeli. Yazılım demişken Mi 11 Ultra Android 11 üzerinde MIUI 12 ile geliyor ama yakın zamanda Mi 12.5'e güncellenmesi bekleniyor. Aslında anlatabileceğim çok fazla özelliği var bu telefonun. Ancak kalan kısmını cihaz elime ulaştığı zaman yapacağım incelemeye bırakmak istiyorum. Dolayısıyla şimdi isterseniz fiyatlandırmaya geçelim. Mi 11 Ultra ile Xiaomi Galaxy S21 Ultra'yı hedef alıyor ve onunla aynı fiyat seviyesinden piyasaya çıkmaya hazırlanıyor. Evet, Xiaomi Mi 11 Ultra'nın Avrupa için açıklanan başlangıç fiyatı 1199 euro. Ancak bu fiyata Mi 11 Ultra'nın 256 GB'lık kapasitesini alıyorsunuz. Ama aynı fiyat karşılığında Samsung'un verdiği S21 Ultra ise 128 GB'lık depolama kapasitesiyle geliyor. Yani donanım paketi olarak bakıldığı zaman Xiaomi daha avantajlı taraf gibi görünüyor. Telefonun özelliği ne olursa olsun. Kaldı ki Mi 11 Ultra gerçekten fantastik, gerçekten heyecan verici bir telefon. Ama şöyle bir sorun da var. Yıllarca fiyat performans odaklı telefonlar yapan Xiaomi için bu fiyat seviyesi ilk etapta kulağa tuhaf gelecektir. Evet fiyattan bağımsız olarak bakıldığı zaman kimisi sektör değil, kimisi de Xiaomi için ilk olan özellikleriyle Mi 11 Ultra gerçekten üst düzey bir telefon olmuş. Ancak Xiaomi'nin pek çok kullanıcıda oluşturmuş olduğu algı itibariyle bu fiyatı ilk etapta yadırgayan çok fazla sayıda kullanıcı olacaktır. Bu S21 Ultra'dan ya da iPhone 12 Pro Max'ten daha kötü olduğu için değil. Marka uzun yıllar boyunca kendisini öyle konumlandırdığı için ortaya çıkan bir sonuç. Çünkü 1199 Eroluk yurt dışı satış fiyatıyla Türkiye'ye geldiği zaman muhtemelen 13-14 bin liralık bir telefon olabilir. Ama umarım bir şekilde gelir, umarım bir şekilde kullanma şansı yakalarız. Çünkü bu telefon yani Mi 11 Ultra aslında Xiaomi dünyasındaki değişimi gösteren modellerden bir tanesi olmasıyla da bence çok önemli. Dolayısıyla merak ediyoruz, umarım gelir, umarım test etme şansı yakalarız. Evet zannedersem Mi 11 Ultra için şu aşamada söylenebilecek daha fazla detay yok. Ancak benim başka söyleyeceklerim var. Her videoda ifade ettiğim üzere harcadığınız zaman ve vakit konusunda yaptığınız fedakarlık için hepinize minnettarım, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu arada telefon konusunda çok soru geliyor. Telefon tavsiyesi, telefon önerisi, telefon kıyaslaması ve telefon özellikleri gibi. Şu aşamada benim tavsiye edebileceğim telefonları aşağıya bir liste olarak bırakıyorum. Girip bakabilir, telefonları kıyaslayabilir, özelliklerini öğrenebilirsiniz. Sen yani yorumlar kısmında zaten bu telefonu konuşmaya, kıyaslamaya da devam ederiz. Bu arada arzu ederseniz sosyal medyada. Twitter ve Instagram Instagram'da Erdoğan'a ya da FX57 yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. alabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar iyi ki varsınız. Bir başka videoda görüşene kadar hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.